Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle yeni haftaya geçmeden önce geçen hafta genel olarak neler oldu, önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor genel bir değerlendirme yapacağız. Potansiyel olabilecek hisseleri inceleyeceğiz. Özellikle bazı kurumların aldıkları hisseler tüm hafta boyunca hangileriydi? Hatta cuma günü alınan hisseler hangileri? Önümüzdeki haftada neler yaşanabilir? Genel olarak ekonomik takvimlere de bakacağız. Olanlara ve olacakları da tahmin yürütmeye gayret ediyor olacağız. Videoya başlamadan beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta hype'lamayı unutmayın diye tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada paylaştıklarımın hiçbirinde yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar sizlere söylemek isterim. Yine arada soranlar oluyor. Ben bir makine mühendisiyim. Makine mühendisliğinde uzun uzun yıllardır çalışmaktayım. Ve kendim de analiz yapmayı çok sevdiğim için yine Borsa İstanbul, Amerikan borsaları ile ilgili birçok analizler yapıp sizlerle kendi analizlerimi paylaşıp bir fikir vermeye çalışıyorum. O yüzden tüm yatırım kararlarınızı kendinize almayı unutmayın diye tekrar bir hatırlatmamı yapmış olayım. Şimdi genel olarak Türkiye piyasalarına baktığımızda bu hafta altın bir dipten dönüş yaptı. Eğer hatırlarsanız 2 hafta önce altın analizimde sizlerle de paylaşmıştım. Bir geri çekimi olabilir, satışlar gelmeye başladı, zirvesini geçemedi, zirveyi tekrar test etti ve geri çekiliyor diye ve onun sonrasındaki hafta geri çekimler devam etti. Bu hafta ise bir toparlanma oldu. %1.30'luk bir artış gösterdi altın. Bunun yanında dolar %1'e yakın bir artış gösterdi. BIST 100 %1'e yakın bir artış gösterdi. BIST 30 ise biraz daha geride kaldı. 0.64'lük bir artıdaydı. Euro ise bu hafta çok yükselemedi ama Euro ciddi anlamda yükseldiği için bu hafta da yatay pozitif bir seyir izledi. Şimdi isterseniz hemen burada bir BIST 100'le altın analizine sırayla bir bakalım. BIST 100'e genel olarak baktığımızda sonra tabii ki detaylı bir şekilde hisselere geçiyor olacağız. BIST 100'e baktığımızda benim oluşturmuş olduğum 10.402 kanalından bir geri çekilme görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir direnç bölgesi vardı bakın. Şimdi bu bölgedeki geri çekilme devam ederse RSI'da da aşırı alım tarafına doğru yaklaşmışız. Bakın momentumlar çok düşmüş. Yani şu iki gündeki yükseliş trendinin ben sizlere hafta içerisinde de genel olarak açıklamasını yapmıştım. Dikkatli olmakta fayda var diye. Siyasal bir konu olduğu takdirde burada hızlı bir şekilde geri çekilme olacaktır. 24 Temmuz'da da faiz kararı var. PPK'nın yani Para Politikası Kurulu toplanacak. Burada da belki onun öncesinde birazcık daha yükseltip kar satışı yapmaya çalışan büyük kurumları görüyoruz aslında ve ben bu konuda sizleri uyarmak istiyorum. Bana çok garanticisiniz diye yorumlar geliyor biliyorum. Evet, ben biraz o şekildeyim ve genellikle stop olmayı sevmem, zararla çıkmayı sevmem. O yüzden de genellikle bir hisse uygun olduğunda almayı tercih ederim strateji olarak. Ancak yine de sizler için her türlü farklı tarzda işlem yapmak isteyenler için de farklı analizler paylaşmaya devam ediyorum. Sadece sizlere bir yandan kendi stratejimi anlatmaya çalışıyorum. Yani ben stop olmaktan hoşlanmıyorum arkadaşlar. O yüzden diplerindeyken alıyorum. Şu anda da güzel yükselişler oldu.
O yükselişlerin devamında bir kar realizesi yapmaya çalışıyor büyükler ve çok ciddi geri çekilmeler her an olabilir. Olduğu takdirde de terste kalmak istemiyorum. O yüzden de sizlere de stop olmayı başarabiliyorsanız önümüzdeki böyle %3, 5, 7 gidebilecek, hani bu geri çekime olmadan gidebilecek hisseleri size göstermeye gayret ediyorum elimden geldiğince. Borsa İstanbul'daki durum görüyorsunuz, momentumlar çok düşmüş. Yani bir yerden aşağı çekilmek için zaman kolluyor gibi gözüküyor. Ben buradaki gap'i bu seviyelerde kapatamayabileceğini düşünüyorum. Yani ancak şu alanı kapatabilmesi için, yani gördüğünüz o bölgeyi kapatabilmesi için İmamoğlu'nun serbest bırakılması gibi böyle ekstrem şeyler olabilir. Öyle bir durum da şu anda en azından şafakta gözükmüyor. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var diye söylemiş olayım. Bir de altın tarafına bakın. Altın ons altın tarafından takip ediyorum biliyorsunuz. Şimdi ons altında eğer hatırlarsanız bir 3264'lerden dönüş yapıyor mu yapmıyor mu ona bakmak istiyorum diye size söylemiştim. Tam dediğim seviyelerden bir dönüş yaptı ama fark ettiyseniz bir yatay pozitiflikte devam ediyoruz. Ancak bakın cuma günü alımlar güçlü ve cuma günü tabii ki Trump'la da ilgili bu konular bu şekilde kapatmış. Pazartesi günü gene güzel bir yükseliş gösterme ihtimali olabilir. Bakın yine direnç bölgesine gelmiş ama gelirse de 3412'leri test etmesi söz konusu olabilir. RSI yükselmek istiyor ama bakın momentum ben yükselmek istiyorum demiyor. Çok düşük bir momentum var. Bu tarafta da yine dikkatli olmanızı yine önemli rica ediyorum. Bu seviyelerde uzun vadeli almayı düşünüyorsanız muhakkak yönü yukarı diye konuşuluyor. Şimdi iki kere bakın üç kere hatta belli seviyeleri test etmiş olan 3400'leri test etmiş olan bir altın var karşımızda. Dördüncüyü oraya gidebilirse muhakkak geçecektir. Bir de Trump'ın bu Ağustos'a çektiği gümrük vergileriyle ilgili gelişmeler de önemli. Böyle herkese her gün yeni yeni gümrük tarifeleri açıklıyor. Onlar da tabii ki küresel gerginliği arttırıyor. O altın da bundan besleniyor. Altıncılara böyle bir yorum yapmış olayım. Şimdi gelin bir dünya borsalarına bakalım. Dünya borsalarında ne oldu? Şöyle bir dünya borsalarını açtığımızda şimdi bizim BIST'imiz pozitif ayrışmış ama bakın Amerika'daki S&P 500 0.37'lik, Nasdaq ise eksi 0.08'lik bir kapanış. Şimdi gümrük tarifeleri etkiliyor. Yükselmek isteyen bir borsa var Amerika'da ama ciddi de yükselmiş bir borsa. Hani artık eski zirvelerinin üzerine çıkmış ve dikkatli olunması gereken bir borsa. Şimdi bu hafta Amerika tarafında JP Morgan, Citibank, bunun yanında Goldman Sachs gibi böyle bizim özellikle Türkiye borsasındaki hisselerle ilgili öneri raporu yazan şirketler var biliyorsunuz. Amerikalı büyük bankalar, büyük gruplar. Ayrıca bunlar borsaya da koteler, yani borsaya da açıklar. Onların çeyreklik bilançoları gelecek. Karlarına göre aslında Amerika borsası tarafı da biraz şekilleniyor olacak. Şimdi bir grafiklerine bakalım kısaca. Sonra bizim borsamıza geçiyor olacağız.
Şimdi genel olarak S&P 500'e baktığımda bakın S&P 500'ün eski zirvesi olan bu 6156 seviyelerin üzerine çok çok çıktığını ve burada da gördüğünüz gibi yataya bağladığını görüyoruz. Ve momentumuna da bakacak olursanız ciddi bir momentum düşmesi var. Yani aslında genel olarak çok büyük alımlar yok. Aslında buraya kadar da gelmesinin sebebi çoğu küçük yatırımcı sayesinde oldu. Hani bunu da birçok kurum açıklıyor. Zaten büyükler şu anda kenarda bekliyor. Aslında büyükler bir kısım insanların söylediğine göre yeni alım yapmak için bekliyor. Bir kısım insanların söylediğine göre satışları derinleştirip oradan bir de satış yönü de kazanç yapmak için bekliyor gibi gözüküyorlar. Tabii bu ticaret gerilimleri, bahsettiğim gümrük vergileri olsun, bir de likiditeyle ilgili artık bir ihtiyaç var. Hani paraları da likidite etmek istiyorlar. O yüzden burada böyle büyük bir geri çekilme olma olasılığını ben pozitif görüyorum. Hani bunu sadece zamanlı kestirmek zor arkadaşlar. Ancak bu tarafta da eğer kısa bir vadeli olarak satışı oynamak istiyorsanız bir fırsat da oluşabilir. Yine katıl tarafında detaylı bir şekilde düşüncelerimi paylaşıyor olacağım. Yatırım tavsiyesi asla değildir diye tekrar edeyim. Nasdaq'a da kısaca bakalım. Nasdaq tarafında da bakın yatay bir durum var. Hatta şöyle haftalıklarına bakalım. Haftalıklarda bakın kar realizeleri de gelmiş. Bütün kar realizeleri gelmeden önce böyle gördüğünüz gibi veriler gözüküyor ve sonrasında bir geri çekilme oluyor. Sadece geri çekilmenin nereye kadar süreceğini bilmiyoruz. Nasdaq'ta aslında biraz benzer bir profil çiziyor diyebilirim. Şimdi isterseniz genel olarak diğer bizim hisselerimize doğru geçelim. Şimdi genel olarak bir şöyle bir bakalım. Bizde sektörlerde en çok hangi sektör gitmiş bu hafta? Aracı kurumlar %10'a yakın bir yükseliş gösteriyorlar. Sonra menkul kıymetler, yatırım ortaklıkları ve Fincan Factoring diye devam ediyor. En çok düşenler ise iletişim, orman, kağıt ve inşaat olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında BIST 100 ve BIST 30'a bakalım isterseniz. BIST 100 tarafında ise gördüğünüz gibi yine enerjilerden Europower, Magen, RAL, YH gibi şirketler yükselirken Türk Telekom, Turkcell, Gülsel, Reeder, Çelebi gibi şirketler de en çok düşenler arasında yer alıyor. Şöyle BIST 30'a da bir kısa bakalım. BIST 30 tarafına baktığımızda Emlak Gayrimenkul, Yapı Kredi Bankası, İş Bankası en çok yükselenlerdeyken en çok düşenler biraz önce de konuştuğumuz gibi Türk Telekom, Turkcell ve Enka'yı olarak görünüyor. Peki isterseniz bir kurumlarımıza bakalım.
Kurumlarda ne var ne yok diye. Şöyle öncelikle ben bir haftalık bazda bakmak istiyorum. Sonra günlük baza bakarız. Geçtiğimiz hafta en çok alınan şirketlere bakacak olursak. Şöyle bir yandan yüklüyor. Evet. Şimdi en çok alım yapan şirketlerden birinci sırada Yapı Kredi Yatırım var. Sahol, Türk Hava Yolları, Turkcell, Emlak Gayrimenkul ve Ereğli gibi hisseleri almış. Şimdi bunları muhakkak bir bakarız. Bu hisselerdeki durumlar nasıl diye. İkinci sırada Tera Yatırım var. Bana çok yorum gelmeye başladı. Tera Yatırım neyi alıyorsa o yükseliyor diye. Madem öyle diyorsunuz, incelememi istiyorsunuz. Tera Yatırım'ın aldığı şirketlere de bakacağız. Bakın Tera, SMRVA, OYAKC, Pehol, Paseu diye devam ediyor. Üçüncü sırada da Bank of America var. Yapı Kredi Bankası, Aselsan ve Garanti almış gibi gözüküyor. İsterseniz şöyle genel Yapı Kredi ve sonrasında Tera Yatırım'ın aldığı hisselerle bir bakmaya başlayalım. Durum neymiş diye. Sahol en çok alınanlardan da hatırlıyorsanız. Sahol'e şöyle bir bakalım. Sahol'de alımlar o kadar güzel ki bir satışa geçmişler. Şimdi bu seviyeden sonra baktığımda gördüğünüz gibi bunu daha önceki geçen hafta Sahol alımlarını zaten konuşmuştuk. Sizlere bu bölgeye gelebilir diye söylemiştim. Artık salı videosu olabilir, perşembe videosu olabilir veya cumartesi pazar videoları olabilir. Düzenli takip eden seyircilerim muhakkak yorumlara yazacaktır. Solmaz Hanım şu günkü videoda paylaştınız diye. Burada büyük bir direnç alanı olduğunu, buranın üzerine tek seferde geçemeyebileceğini söylemiştim. Nitekim bakın bu bölgeye gelmiş ve buradan bir satış yemiş. Buradan sonra bir geri çekilme olabilir. Buraya geçmesi kısa vadede çok kolay olmayabilir. Yine gözlemliyor olacağız. Sahol'de büyük bir kağıt, çok böyle hızlı hareket edebileceğini de düşünmüyorum. Ama önümüzdeki hafta para girişleri olursa tabii ki o direnci de hızlıca atabilir. Benim şu anki gördüğüm, yani teknik anlamda gördüğüm verilerle biraz zor gibi gözüküyor. Şimdi Emlak Gayrimenkul'de bakın satışlar gelmiş. Cuma günü çok güzel kapatmış. Momentum da iyiymiş. Bazen yükselterek satmayı tercih ediyorlar. Bakın daha önceki seviyelerde yaptıkları gibi. Hani her gün bir satış geliyor ama o satışta bakın 3. kere satış geldikten sonra bu seviyede satmışlar ve burada alıp birazcık bekleyip sonra tekrar götürmüşler. Şimdi bu seviyelerde ben açıkçası solmaz olarak cesaret edip almaya gayret edemezdim. Onu da söyleyeyim. Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Bank of America yatırımında en çok aldığı hisselerden bir tanesi oldu. Şimdi Yapı Kredi yatırıma baktığımızda orada da bakın. Yapı Kredi yatırım ciddi yükseldi. İşte burada bir 24 Temmuz'daki PPK toplantısında faiz indirilecek beklentisiyle birlikte aslında gördüğünüz gibi eski zirvesi olan seviyeleri test etmek istiyor. Oralara gelmek istiyor ve belki pazartesi günü de bir miktar çıkabilir ama sonra ciddi bir geri çekilme oluşabilir. O yüzden yine aman aman çok dikkatli olun diye tekrar uyarmak istiyorum. Terste kalmaya bakın. Terste kaldınız mı %20, %30 bir anda geri çekilebiliyor. Mumun büyüklüğünü görüyorsunuz.
O yüzden ben bu bana gene çok garanticisin Solmaz Hanım diyenlere söylemek istiyorum. Şimdi ben sabahları geçen hafta yapamadım sadece Almanya'da olduğum için sabahları piyasalar açılmadan önce genel olarak taramamdan çıkan momentumu yüksek, hacimleri yüksek, bu tarz kısa vadede potansiyel oluşturabilecek hisseleri taramalarımla tespit ediyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Hatta onlarda stop noktaları var ve take profit yani karlı alıp çık noktaları da var. Onlara riayet ederek işlem yapabilirsiniz diye paylaşıyorum. Geçen hafta dediğim gibi Almanya'da olduğum için maalesef bunu paylaşamadım ama bu hafta tekrar kaldığım yerden katılı bunu paylaşmaya devam ediyor olacağım. Ondan da faydalanabilirsiniz. Yani anlık trade'ler yapmak isteyen, alıp bir şekilde fayda kazanmak isteyenler oralara bakabilirler. Benim her zaman zamanım olmuyor biliyorsunuz. Tam zamanlı bir makine mühendisi işim de var benim. O yüzden hem kısa vadeci hızlı al sat yapanlara örnek olabilmek için paylaşımlar yapıyorum. Hem de kendim için daha kısa ve orta vadede diyebileceğim, yani haftalık veya aylık anlamda trade'ler yapabileceğim kısımları da ben böyle alıyorum arkadaşlar diye bilgilendirme yapıyorum. Şimdi genel olarak bu bilgilere baktık. Yapı Kredi'de de dikkatli olalım dedik. Şimdi bir Tera'ya bakalım. Tera çok konuşuldu ya. Tera'nın aldığı, Tera Tera'yı alıyor. Tera Yatırım kendisini alıyor. Bir bakalım Tera neyi almış. Hani burada haftalıktan şöyle günlüğe getirelim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın öyle seviyelerdeyiz ki, öyle seviyelere çekilmiş ki buranın düşüşü çok sancılı olur arkadaşlar. Gerçekten çok sancılı olur. Burada alım yaptıkları için şurada hala götürüyorlar ve yani ben elimi değdiremem. Çok ciddi yükselmiş ve satış yapmaya da başlamışlar. Burada da bakın mesela defalarca satış gelmiş, sonra bir anda geri çekmişler. Çektikleri yerden bir tur daha biz götürürüz demişler. Ben bu şirkette korktuğumu tekrar size söylemek istiyorum. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Belki daha tam yükselmesini sağlamamış ama yükselme ihtimali olan SMRVA var mesela. Oraya bakalım. Buraya baktığımızda bakın burada da satış gelmiş. Bakın daha önce de satış geldikten sonra geri çekilmeler olmuş. Yine aşırı alıma geliyor. RSI momentumlar iyice patlatmış. Burada da dikkatli olmakta fayda var. Hani bir heyecan seviyorsanız örneğin şöyle bakalım pivotlardan o heyecana göre aylık pivotun üzerine ne kadar çıkmışız görüyorsunuz. Çeyreklik birinci direnç var. 230 seviyeleri. Belki buraların üzerine atıp buradan bir geri çekilme olabilir. Yine dikkatli olmakta fayda var diye her seferinde uyarmak zorundayım şu günlerde. Biliyorsunuz her zaman böyle değilim. Sadece şu dönemde birazcık çekimser davranmaya gayret ediyorum. Siz terste kalın istemiyorum. Yine bir hatırlatma olmuş olsun. Oyak Yatırım dışında Pehol ve Paseo var. Pehol'e bakalım.
Pehol'e baktığımızda Pehol'de satış var. Yatayda takılıyor gördüğünüz gibi satışa azalmış görünüyor. Belki burada da bir aylık pivotu olan 16.67'lere götürmeye devam ederler. Böyle bir alım devam ederse. Çünkü bütün hafta yatayda hareket etmiş ama biraz alınmış gibi gözüküyor. Şimdi Pehol'ün dışında isterseniz bir de diğer bir şirket olan Paseo'ya bakalım. Paseo'ya baktığımızda orada da en son satış gelmiş. Gördüğünüz gibi aylık pivotta bu satış gelmiş ancak hani öyle bir mumla kapatmış ki belki bir 98.36'lara götürmek isteyebilirler. Buradaki likiditeyi almak isteyebilirler ama bunu şu anda mı yaparlar? Yani 83.98'in altına indiği takdirde risk başlıyor. Dikkatli olun diye burada da hatırlatayım. Çünkü bakın en son satış aktive olmuş. Bu sayılar da önemli. Benim bugünlük videom bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sonraki günlerde yine değerli analizlerle sizlerin karşısında olmaya, beraberce para kazanmaya devam ediyor olacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.